Merhabalar, Test Atölyesi YouTube kanalımıza, Derdimiz İngilizce serimize bir kez daha hoş geldiniz.
Hoş geldiniz arkadaşlar ve iki büyük teşekkürü de hemen hoş geldiniz dedikten sonra ben ileteyim. Bir, siz bu videoyu seyrettiğinizde olmuşuzdur herhalde, değil mi ya? Olmuşuzdur bro.
Olmuşuzdur.
Evet, çok az kaldı.
Olmuşuzdur. yüz, yüz K. Wow, goosebumps.
Evet.
Evet, şu an çekerken çok az kaldı, böyle minicik bir şey kaldı.
Siz bunu seyrederken muhtemelen biz partiyi vermiş olduk hep beraber. <laughs> Bir bu teşekkürümüz arkadaşlar. yüz K'ya hep beraber geldik. İkinci teşekkür de, ikinci teşekkürümüz de Derdimiz İngilizce'nin birinci episoduna gösterdiğiniz ilgi.
Teşekkürler.
Değil mi? Dertler bitmiyor. O yüzden şimdi ikinci derdimiz
Dersler bitmiyor. Kelime. Neden İngilizce kelime ezberleyemiyorum?